Ama bakın günün sonunda azarı kim yiyor? Kabak çiçeği tam olarak kimin götünde patlıyor? Derhal geliyorum efendim. Tabii efendim, tabii efendim. Allah kahretsin Cihangir ailesi.
Hepsini yazdım buraya. Kileri haftada bir kontrol edeceksin. Soğuk hava deposunun termostatına güvenme. Arada bak hep. Bozulur mozulur. Etler ziyan olmasın. Hafta sonu üst bahçeye gübre atacaksın, unutma.
Tamam.
Yabani otları da temizle. Nesrin, gece yatmadan vanaları kontrol et. Unutma.
Yukarıdakilerin hiçbiri farkında mı değil? Yoksa gitmemizi mi umursamıyorlar?
Bihter Hanım söylememiştir kimseye. Yoksa Nihal 10 kere gelirdi aşağıya.
Belki de o da istiyor gitmemizi.
Nihal'in haberi yoktur sanmıyorum.
Neyse ne, Adnan Bey'i bekler gideriz. Vedalaşırken öğrenin nasıl olsa Nihalcik'te.
Geldiler.
Siz durun şimdi, durun, durun, durun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Efendi. Konser var.
Adnan Bey, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Ne o, bir yere mi gidiyorsun? Gir içeride konuşalım, gir. Neler oluyor?
Adnan Bey, biliyorsunuz burası bizim iş yerimiz değil, evimizdi. Yuvamızdı. Ömrüm neredeyse burada geçti. Bir gün kırılmadık. Hep iyi, nazik muamele gördük. Ekmeğinizi yedik, suyunuzu içtik.
O zaman bok gibi konuşmasaydınız.
Ama artık gitme zamanı geldi.
Konuşmasaydı kızın. Ha, güle güle selamet olsun.
Hakkınızı helal edin.
Hiçbir şey anlamadım.
Tamam kızınız gitsin.
Durduk yerde niye gitmek istiyorsunuz?
Kızınız gitsin bana ne?
Bir problem varsa konuşalım.
Kızınız gitsin.
Çözmeye çalışalım önce.
Bihter Hanım bizi kovdu efendim.
Söyle, anlat, kızının dediklerini anlatacaksın Şaheste Hanım.
Sizi artık bu evde görmek istemediğini söyledi.
Sebebi söyleyin, evet. Sebebi alalım, buyurun. Sebebi söyleyin. Sebebi söyle. Söyle söyleme. Neden? Söyle. Söyle.
Yaptıkları büyük terbiyesizlik. Duymazdan gelemezdim. Hadlerini bildirmek gerekiyordu, bildirdim.
Cemile'nin yaptığı kabul edilemez, evet.
Heh.
Ama Süleyman Efendi'nin hatırı çok büyük Bihter.
Sen onlara çok değer veriyorsun Adnan. Ama kızının öyle konuşmasına izin veren bir adamın ne sana ne bana saygısı var demektir.
Sen şahit olamasan bile o Cemile'nin cezasını verirdi. Eminim.
Aa, duruyorlardı orada.
Bana karşı onları mı savunuyorsun?
Şahiste dinliyordu.
Süleyman Efendi benim emektarım.
Şahiste arkada dinliyordu. Dinliyordu arkada. Laf dinliyorlardı.
Ben ona, o bana emanet.
Tamam, Süleyman Efendi kalsın. Şahiste ile Cemil'e gitsin o zaman.
Cemile'nin cahilce hatası yüzünden bunca senelik beraberlik bozulmamalı.
Hayret.
Evet tabii.
Onlara hak vereceğin aklımın köşesinden bile geçmemişti.
Ben onlar haklı demiyorum. Ama keşke gidin demeden önce benimle konuşsaydın diyorum.
Olayla yeni geldim. Bihter gitti. Cemile annesine sahtekar dedi. Ağlıyor dedi. Tavus kuşu gibi dedi. Tüylerini kabartmış dedi. Kendisini kızını acındırıyor dedi. Başımıza kaldı dedi. Gitmeyecek dedi. Bihter de hepsini duydu. Hepsini duyunca terbiyesizlik yaptın dedi. Senin dedi annemin küpesini çaldığında da örtbas ettim dedi. Affettim dedi. Ona rağmen bana nankörlük ediyorsun öyle mi dedi. Bu aileyi, bu işi, bu evi hak etmiyorsunuz. İktir olup gideceksiniz buradan dedi. Ya. Adnan da şimdi şeyi azarlıyor. Bihter'i azarlıyor. Diyor ki yani kovulmayabilirdi diyor. Tamam, Cemile bir terbiyesizlik yaptı ama diyor kovulmayabilirlerdi. Sonuçta diyor Süleyman Bey'in hatırı var yani size, yani annene sahtekar dediyse gitti, başımıza kaldı dediyse dedi. Dedi tabii. Ha, aynı lafları Nihal için etselerdi ne olacaktı acaba?
Onlarla bu şekilde muhatap olacağına bana bıraksaydın. Bu kadar yükselmezdi olay. Tırmanmazdı o zaman.
Özür dilerim. Onların bu evin çalışanları olduğunu sanıyordum ben. Evin hakimi olduklarını kimse söylemedi bana.
Bihter lütfen.
Ado Yeto.
Onlar üzerinde bir yetkim olmadığını da bilmiyordum.
Yeto gerçekten.
Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Bihter yeter. Ne söylemek istediğimi çok iyi bildiğin halde inatla başka yerlere çekiyorsun.
Beni azarlıyorsun.
Azarlamıyorum. Yine aynı şey yapıyorsun bak. Israrla başka yerden bakıyorsun.
Hizmetçiler yüzünden bana sesini yükselttiğine inanamıyorum.
Onlar hizmetçi değil.
Bu konuda haklı.
Önce bunu kabul et. Sonra da böyle bir kararı benimle paylaşmadan bildirdiğin için hatalı olduğunu lütfen kabul et.
Ben olsa ben hizmetçi demem. Yardımcı demek daha doğru geliyor bana.